Yine adamların üstüne düşen sorumluluk nedir? Güzeller güzeli, yakışıklar yakışıklısı. Bir göreyim senin yakından bakayım. Benim canım da çok çok güzel, baya yakışıklı. Daha büyüyecek o. Şimdi delikanlı o. Badi falan da yapacak evet, inşallah. i̇nşallah. Arnoldu falan katlar. Evet. Ama çok güzel görünüşü evet. maşallah. E ee, bak acayip yükselmiş izleme. Hayrettir ya ben ne oluyor bu saatlerde ben anlamıyorum. Beş misli falan yükselmiş. Maşallah. Ben yakışıklı bir daha dinleyeyim. Din adamlarının üstüne sorumluluk nedir? Ee, yakışıklı Din adamı kavramı yanlış. Din adamı, ya adam para alıyor ona din adamı deniyor. <laughs> Yani dini meslek haline getirip para kazananlara din adamı deniyor. Yani dini meslek haline getirip bundan geçimini sağlayan adama din adamı deniyor. Kur'an bunu kabul etmiyor. Yani din meslek değildir ve ondan geçim de sağlanmaz. Ee, onun için Allah sizden ücret istemeyenlere uyun, ücret isteyenlere uymayın diyor. Yani Allah'ın dinini anlatan kişi ücret alamaz, ondan maaş alamaz, bu yanlış ve bütün Müslümanlar din adamıdır. Her Müslüman din adamıdır. Din adamı diye ayrı bir ruhban sınıfı yok. Sahabilerin hepsi din adamıydı. Özel bir din adamı yoktu ama sonra maaşlı, ondan para kazanan bir din adamı sınıfı ortaya çıktı. Bu yanlış.